Hadi oğlum.
Giriyorum.
Şu anda seni kaydediyorlar görüntünü.
Tamamdır. <laughs>
Merhabalar, ben de Atlas'ın babasıyım. Ben de Atlas'ı izliyorum şu anda.
Evet arkadaşlar.
Evet, merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Babam ne yaptı? Bir uzun yapıyorum biraz, değil mi?
Evet. Anlat şimdi oyununu anlat, evini anlat, neler koydun.
Evimi göstereceğim şimdi. Hadi dur bak. Bir tane bir de arabamı göstereyim arkadaşlar. Değil mi?
Hı hı.
Bring. Ay, like atın, beğen tuşuna basın. Bildirimleri açın. Tamam mı bir de? Tamam mı?
Bildirimleri açın ya.
Bana da atın, unutmuyorum değil mi? Sonra da adıma bakıyorlar ya. Adıma bakın, adım yine Derdvin adım arkadaşlar. Yazabilirsiniz oraya. Tamam mı? <laughs> Bana da unutmuyor.
İyi.
<laughs> Bakın evime. Bakın. Güzel mi evim?
Böyle oynat ki yüzün tam gözüksün.
Arkadaşlar.
Heh.
Ay, beğendin mi oyunu evimi?
Biraz yukarıdan tut.
Arkadaşlar oyunda evimi beğendiniz mi? Diye böyle olmaz.
Tek tek eşyalarını tanıt.
Bunlar bir sandalyeye. Onlar da pet eşyaları. Böyle bir de yemek gidiyorum, bir de su içiriyorum, bir de uyutuyorum, bir de banyo yaptırıyorum. Onlar da sandalyem. Burada çeken makinesi. O da elektrik olmuştum bu. O da sert bomba ama patlamaz. O da şarkı yeri. Bir de şurasına bakın. Şurası da yukarısı, ikinci katı. Burada da şu kaydırak var. Bunun ne olduğunu göstereceğim şimdi. <laughs> Güzel değil mi arkadaşlar? <laughs> Tamam mı? <laughs> Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Şimdi bir kişiye gireceğim. Hı? Yuppi. Gidiyorum da. Yuhu. Ama bir de 5 tane patlatılan
Şey dedim mi Atlas? Videonun devamını Beğenin de.
kutu. Videonun ikinci bölümünü istiyorsanız beğenin tuşun. Beğenin tuşuna basın, tamam mı arkadaşlar? Bildirimleri de açın. Bir de like atın, değil mi? Bir de bildirimleri <laughs> değil mi? Tamam arkadaşlar, değil mi? Tanıtırıyorum şöyle. <laughs> Yuppi, yuhu. Oyunum kurabiye çıktı. Bu ne lan? <laughs> Kafayı yemiş oyun. <laughs> Yuhu. Para. Burası robot yeni şey açıldı. Göstereyim arkadaşlar bir. Durun. Ne oldu? Dünyanın çöpüne gireceğim arkadaşlar. Tamam mı? <laughs> Çok komik bir oyun oldu şimdi. Allah Allah. Bu ne lan? O ne, o ne, o ne? Arkadaşlar ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Arkadaşlar ben şu an video açtım değil mi? <laughs> Bunu tanıtmıyorum arkadaşlar. Yuhu, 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 yuhu. Yuhu, yuppi, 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 yuppi. <laughs> Yuhu, yuhu, yuhu. Bakın şimdi. Dın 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 dın. Dın dorino. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın bakın. Bakın işte. Tam burası. Beğendiniz mi? Aslında adam öldürme oyunu. Şurası da korkunç robot ve bittiğinde kendine diyor. Burası bak, bak para kazanıyor, sonra öbür yerde de şurada da öyle pet nasıl petleri. Şurası da araba yarışı. Şurada kar doşma şey, orası da yarış. O. Tamam mı arkadaşlar? O da yaratıyorum size işte.
Şimdi değil, sonra.
<laughs> Çok güzel olacak bugün oyunumuz arkadaşlar. Lan bir de götü olmuş yok.
Hadi tamam.
Ya. <laughs> Oyunum güzel bugün artık. Yuppi. Hemen evime gideyim. Oyun geldi. Hemen zıplayalım. Ben evime ışınlansam. <laughs> Dur bir tane bir de oyun oynayacağım orada. Yuh, lan donuyor.
Hayır oğlum.
<laughs> Çok güzel oldu oyun. Artık. Yuh, robotun ne işi var şimdi? Dur. Dur. Ya dur. Dur biraz nereye gidiyoruz? <laughs> Arkadaşlar ya. Burası nereye gittiğini gördünüz mü ya? Burası nasıl yani? <laughs> Yok. Ya. Oyunum bugün bu kadardı arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız beğenin tuşuna basın, bildirimleri açın de. Bir de ne diyecektim baba? Baba?
Bildirimleri açın de.
Bildirim.